Evet selam arkadaşlar, bugün size thumbnail nasıl yapılır onu göstereceğim. YouTube'da çok detaylı thumbnail nasıl yapılır videoları çok fazla yok. Ee, şimdi arkadaşlar açıp uygulamamızı dosya yeni bin dokuz yüz yirmi bin seksen ayarlarınız böyle olsun. Başlığı ilk ismi yapın, kendiniz yapın. Thumbnail açın. Sonra bu burada şunu kilidini açın öncelikle. Sonra dosya aç. İnternetten indirdiğiniz bin dokuz yüz yirmi bin seksen arka planı buraya koyacağız öncelikle. Şimdi bir dakika. Çok kolay bir şekilde. Sonra karakterler o Reyna ekledim. Bir de J ekleyeceğim. Aynısını yapacağım için. Sonra yine bunu böyle çekin. İçine atın. Sonra bunu kapatabilirsiniz. Bırakabilirsiniz. Bir daha atın. Kapatın. Bunu böyle, bunu böyle. Buradan arkadaşlar seçin karakteri. Şu, bir dakika hop. Seçtik değil mi? C T R L T'ye basın. Sonradan üstten G'den karakteri istediğiniz boyutta büyütebilirsiniz. Sonra R'ne gelelim. Diğer karakterimize C T R L T G'den büyütüyoruz. Şöyle biraz daha büyüteceğim. Çok da büyük olmasın, bir dakika. Hı, tamam, böyle iyi. Bakın bunları da biraz daha küçük yapmışım mesela. Sonra arkadaşlar buradan layer'ımı seçecek. Ben burada morla mavi yapmışım. Aynısını yapacağım. Çünkü aynısını göstereceğim dedim. Bunu alın böyle atın içine. A-, atmazsanız da olur. Mesela şöyle göstereyim bir dakika. Bu ne lan? Sil. Pardon, yanlış oldu, yanlış oldu. C T R L Z yaparak da geri gelebilirsiniz. Yani ben onu kullanıyorum. Şöyle silin. Bakın buradan T, iste, hangi rengi beğendiyseniz aynı ama ben öylesine yaptım. Bunu arkadaşlar şimdi buradan sağdan seçiyoruz. Bunu sonra buna gelin sağ tıklayın. Olmadı, bir dakika. Sağ tıklayın. Katman. Katman stilini kopyala. Sonra arkadaşlar buraya ya soldan T'ye basıp ben Gotham Ultra Italic kullanıyorum. Size de açıklama linkini veririm. Ee, şöyle kırk sekiz şöyle sonra thumbnail C T R L T küçültüyoruz. Sonra sağdan yeniden sağ tıklayıp katman stilini yapıştır dedik. Bakın aynı şey oldu. Arkadaşlar buradan nasıl? Buradan seçin. Sağ tıklayın. Katman stilini kopyala. Katman stilini yapıştır. Şöyle nasıl yapılır? Şöyle ayarlıyorsunuz. C, bu arada C T R L T yaparak da hareket ettirebiliyorsunuz. Daha demin dedim zaten ama yine de diyeyim ben. Sonra thumbnail'ın katman stilini buna da yapıştırıyorsunuz. İstediğinizde yapabilirsiniz siz tabi. Ben böyle yapıyorum. Sonra arkadaşlar aşağıdan bakın. Buradan grup oluşturun. Bunun adı ee, layer yazılar. Bakın hepsi bunun içinde gördüğünüz gibi. Sonra buradan bulutumuzu alıp içine atıyoruz. Şöyle. Katman stilini kopyala. Katman stilini yapıştır. Buradan tekrardan açıyorum. Clouds. Bulutlar. Şöyle. Şu gölgeleri kapatacağım. Evet. Tamam, şimdi böyle. Neyse böyle oldu. Siz ayarlarsınız. Şu an zaten videodayım, pek önemi yok. Sonra arkadaşlar buradan karakterleri en üstte alıyorsunuz. Anam yanlış oldu. Şöyle. Karakter içine atın şöyle abi. Sonra arkadaşlar C T R L Shift A yapıp karakterin rengini ayarlayacaksınız. Şöyle bir şey yapacağım ben Reyna'yı. Güzel, her şey belli olsun. Tamam, böyle iyidir. Sonra jetimize de C T R L Shift A lan C T R L Shift A. Onu biraz daha kapalı yapacağız gibi ama dur bakalım. Yo. Bu kendi göz kararınıza bağlı tabii ki de. Sonra arkadaşlar buradan karakter seçip karıştırma seçenekleri. Kontür, dış, renginde şu mor, şu ince bir şey yapacağım. Sonra abi iç gölge, opaklık sıfır, gölge, Ben neler yapmıştım ki unuttum bak. Hı. Dış ışıma yayılmasını da ayarlayın şöyle. Tamamdır abi. Sonra aynısını bununla da yapacağım. Kontür, ee, dış ışıma. Rengini seçin. İstediğiniz rengi ayarlayabilirsiniz. Ben bu yaptığımız mavi rengini ayarlıyorum ona da. Sonra abi şu e, yazıları da biraz ekleyeceğim. Yapılara gelin. Karıştırma seçeneklere kontür dış şunu şöyle dokuz. Tamam, şimdi geliyoruz karıştırma seçenekleri kontür dış. Şimdi abi karıştırma seçenekleri tekrardan devam ediyoruz. Dış şuma, opaklık, yayılma, tam böyle. Sonra nasıla geri gelelim. Karıştırma seçenekleri, kontür abi, dış boyutunu şş, bu iyidir. Ayarlamalar yapacağız. Hiç merak etmeyin. Bu arada thumbnail'daki dış şumayı beğenmedim. O yüzden kapatıyorum. Yapılır. Kontür dış. Şöyle tekrardan biraz daha büyüteceğim bunu. Şunu abi thumbnail arkadaşlar biraz üste çekeceğim ki daha kolay, daha güzel yerimiz olsun. Ve şu karakterleri al altı olmadı. Tamam. Thumbnail. Şşş. Tamam. Boyutu böyle güzel. Sonra böyle yeniden şöyle yapacağım hatta. Thumbnail sağ tıkla kat ana üf. Katman çoğalt. Aynısını yaptık. Şöyle çıkartın onu da şuraya. Sonra yeniden karıştırma seçenekleri. Heh, tamam. Karıştırma seçeneklerinden dolgu opaklığını kapatıyorsunuz. Buradan kontürden de rengi şöyle seçiyorsunuz. Sonra boyutunu istediğiniz gibi seçin. Sonra dış şıma diyoruz. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şöyle tamam. C T R L T.
Bu arada şu karakterleri arkadaşlar biraz küçültme düşünüyorum. Çok mu büyük olmuş? Evet, çok büyük olmuş. Donuyor bende uygulama biraz. Uygulamada sıkıntı var. Değiştireceğim yakın zamanda. Böyle. Bir şey de küçültelim. Sonra arkadaşlar aynısından bir de yapılıra yapacağız. Şimdi bir dakika. Şöyle yeniden grup açtım. İsmini de kopyalar. Şöyle. Tamam, sonra yapılır. Katman çoğalt abi. Hop. Tamamdır. Şöyle. Hepsini kapatın. Karıştırma seçeneklerinden dolgu opaklığı kapat. Kontürü aç. Rengini aynısı seç. Kalınlığı böyle iyi. Sonra dışıma böyle şöyle yayılma. Şu rengi beğenmedim. Şöyle biraz kapalısından olsun. Da. Allah Allah, rengini neden beğenmedim ben bunu? Tam böyle. Sonra arkadaşlar bir de nasıl yapacağız? Katman çoğalt. Şöyle. Zor iş bu arada, kolay değil. <laughs> Kopyaların içine atın tekrardan, sonra nasıl? Şöyle. Tekrardan her şeyi kapatın abi. Dışıma. Şimdi büyütelim biraz da bunu. Halledeceğim arkadaşlar. Çok belli olmuyor biliyorum. Şöyle. Kontürü biraz incelteceğiz. Alt yapalım. Sonra dışımayı şöyle bakın kapatacağız. Kontürü ayarlayacağız. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Şimdi kopyaları da Cloud'un üstüne alacağım. Yok, altta daha güzel. Şöyle bir şey bakacağım. Evet arkadaşlar, aralarında şöyle bir şey oldu. Ee, biraz da olsa tabii farklılık var. Ee, inşallah video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı ve bana destek olmak için aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.